Arkadaşlar. Şimdi bir önceki derste e, assembly'e bir giriş yapmıştık. Montaj işlemleri, parça çağırma e, ve bunları parçaları çoğaltma ve inceleme, işte serbest bırakma, sabitlik işlemlerine bakmıştık. E, bu videoda parçaların birbirine montaj işlemi, yani mate komutlarına e, girişler yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan tekrar şöyle new butonuna tıklayıp assembly'yi seçip OK'liyorum. Evet, karşıma şu şekilde geliyor. Browse butonuna tıklıyorum. Şöyle seçiyorum tekrar parçamı. Getirip tıklayıp bırakıyorum. Tekrar insert component. Evet, buradan evet, şöyle parçamı seçip open butonuna tıklayarak buraya bırakıyorum. Evet, şimdi bunu buradaki mili e, buraya montajını yapacağız arkadaşlar. Mate komutu kullanır burada e, assembly sayfasında parçalar arası ilişkilendirme işlemleri için. Mate komutuna şöyle tıklıyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde e, ilişkilendirmeler, yani mate e, montaj ilişkilendirmeleri açılacaktır. Burada arkadaşlar üç tür mate'imiz var. Standart mate'ler, e, işte advanced mate'ler ve mechanical mate'ler, yani biraz daha ileri düzey mate'lerdir arkadaşlar advanced ve mechanical mate'ler. Öncelikle standart mate'lerle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki butonlara genelde tıklayarak müdahale etmiyoruz. Normalde e, burada bizim seçtiğimiz yüzey tipine göre ya da nesne türüne göre kendisi otomatik olarak buradan e, gerekli olan modülü aktif hale getirecektir. Buraya çok nadir olarak e, tıklayıp işte programın seçtiği mate değil de bizim seçtiğimiz mate'e e, geçiş yapma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle geliyorum. Bakın şu alanda e, Entities to Mate, burada mate e, yani montaj ilişkileri yapılacak olan, montajlanacak olan parçalar için yüzey seçmemizi isteyecektir bizden. Şöyle geliyorum. Tıkladım. Bakın dairesel yüzeye seçtim. Milin. Ee, daha sonra kutunun gelip şurada iç e, delik kısmındaki dairesel yüzeyi şöyle tıkladığım zaman, evet bakın burada concentric mate'ini aktif hale getirecektir arkadaşlar. Şimdi concentric mate'i genelde dairesel e, parçalarda arkadaşlar e, eş merkezlilik, yani aynı merkeze alma, aynı eksen hizasını alma işlemi e, yapacaktır. Burada e, bakın şu alanda Mate Alignment seçeneğinde Align ve Anti-Align diye iki tane buton var. Şimdi buradaki buton bu mate türlerinin arkadaşlar çoğunda mevcut. E, varsayılan yönün tersi, yani tıpkı işte SolidWorks'taki diğer komutların içerisinde bulunan reverse komutu gibi arkadaşlar yön değiştirme işlemini de yapar. Mesela bunu buraya montajını yaptınız, hayır bu tarafa değil de işte diğer taraftan olsun şeklinde, bakın şu şekilde montajın yönünü e, değiştirecektir. Ve burada e, bazen mesela bende olduğu gibi buraya oturdu. Fakat bazı durumlarda işte mate'i e, yaptığınız zaman, concentric dediğiniz zaman bu mil bu şekilde e, içeriye girecektir arkadaşlar bazen. Evet, şöyle farklı bir kut, yüzey seçtik. Onu da tekrar bir daha düzeltelim.
Şöyle tıklıyorum. Onu da tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar burada mesela ben de hani yerleşimden dolayı normal bir şekilde e, işlemi yaptı. Diyelim ki bu bunun içerisinde kaldı. Hiç önemli değil arkadaşlar. Bu içeride kalabilir. Sorun değil. E, yeter ki burada hani e, aynı merkeze aldığını, konsentrik yaptığını görün. Şimdi bunu okeyliyorum. Tekrar okeyleyerek mate'den çıkıyorum arkadaşlar. Bu mesela bu şekilde bakın şöyle diyelim ki içeride kaldı bu. Şöyle tutup tekrar dışarıya çekebilirsiniz. Burada hareket edecektir. Ve bakın burada normalde mil e, her tarafa doğru hareket ederken mate işlemini yaptıktan sonra sadece bakın şu yönde hareket ediyor. Sabit bir parçanın e, arkadaşlar şuradaki delik merkeziyle aynı ekseni alındığı için bakın sadece o eksen yönünde şu an hareket edebiliyor arkadaşlar. Şimdi burada şuna bir tane de e, delik delelim arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyoruz. Şunu tıkladım, sol tuşa tıkladım. Şöyle bir menü açıldı. E, Open Part dediğim zaman bu mili kendi partında açacaktır. E, şimdi burada Concentric Mate'in de e, yaptığı diğer işlemi görebilmek için şuraya bir tane delik deleceğim. Şöyle bir sketch açıp normal to'yla alıyorum karşıma. Şöyle rastgele bir yere küçük bir tane daire çiziyorum arkadaşlar ölçüsüz olarak. Cut Extrude'la bunu şöyle deliyorum şu şekilde. Save diyorum arkadaşlar. Şuradan kaydediyorum. Sayfayı kapatıyorum arkadaşlar şu alandan. Evet. Bakın burada e, parçayı open part deyip kendi part dosyasını e, açıp değişiklik yapıp kaydedip kapattığınızda değişiklikleri buraya işliyor. Şimdi concentric mate'i yaptığında arkadaşlar bakın burada hem aynı merkezde hareket ediyor hem de bakın şu şekilde dönüş yapabiliyor arkadaşlar. Bakın kendi etrafında şu an dönüş yapabiliyor. Şimdi bu mate üzerine bir düzenleme yapacağız arkadaşlar. Yaptığınız her mate burada bakın şu kısımda mates veya montaj ilişkileri kısmında yer alır. Şu oka tıkladığım zaman bakın orası açılacaktır. Concentric bir sağ tuş Edit Feature diyeceğim. Evet. Şimdi Concentric Mate'in arkadaşlar şöyle bir Lock e, Rotation seçeneği mevcut. Tıklıyorum. Okeyliyorum. Tekrar okeyliyorum. Evet. Şimdi burada Lock Rotation seçeneğini işaretlerseniz bu şu an mesela yukarı aşağı yine hareketini yapıyor fakat bakın dönüş yapmıyor. Buradaki delik olduğu gibi e, kalıyor burada. Şimdi Lock Rotation seçeneği arkadaşlar dönüşü engeller. Yani eş merkezlilik mate'ini yapar fakat e, dönüşü engelleyecektir arkadaşlar. Bunu tekrar şöyle sağ tuş Edit Feature diyorum. Lock Rotation kaldırıyorum. Okeyliyorum. Tekrar okeyleyip mate'i kapatıyorum. Evet, bakın şu an artık hem yukarı aşağı e, gidiş geliş hareketini yapıyor. Eksenel hareketi. Hem de şu şekilde e, sağa sola dönüş hareketini yapabiliyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda diğer mate'lerle devam edeceğiz arkadaşlar. Her mate'i e, ayrı bir video olarak e, seçeceğiz, e, işleyeceğiz arkadaşlar. Karışık olmasın diye.